One is to remove headache, one is to remove your emotion, one to remove all your sickness.
Lạnh chưa? Daddy, Daddy, pray for the whole family.
Rahma'ya söyleyeceğim, kabul etmesin senin hacını.
Dikondisikan perutnya.
Rahma senin hacını kabul etmez. Seninki hangisiymiş?
Ben
Dingin. Dingin. Ya. Nanti cara mandinya gampang. Doa dulu, itu siram kepala seluruh badan. Nanti cuci muka aja 3 kali cukup.
Gimana? Gimana beli?
Doa dulu. Setelah itu siram seluruh badan beberapa detik. Setelah itu cuci muka 3 kali. Cukup itu aja.
Çocuğa yaptıkları eziyete bak.
Evet, ona bakıyorum ben de.
Az bak.
Ahí tengo perfecta la vista.
Aha girdi. Başlarız sizin hacınıza. <laughs>
For what is this?
Di bawah semua.
Ne girdi anlamadım.
Kutsal su diyor, kutsal.
Aa, take away. Take away. Aa, buradan kutsal su alıp başka yerde ibadet edecekmiş Mustafa.
Yani.
Allah'ım sana.
Ada 2,5 Itu yang kuning itu.
Ama şöyle bir gerçek var Mustafa.
Hı.
Su her yerde kutsal farkındaysan bütün dinlerde. Tayland
Her dinde kutsal su var ama maalesef suların hepsi aynı.
Evet ama ya evet su yani yok hayır tamam.
Hepsi kutsal yani. Su hem de hepsi kutsal.
Onda amenna ve saddakna. Ama bütün dinlerde su kutsal, bu çok önemli.
Evet. Evet.
Udah benar nih urutannya yang
Su olmasa temizlik olmaz.
Is that different? Water?
Lihat sini, lihat sini. Ya, lihat sini dulu. Pandawa lima ini.
Evet hacılar.
Gençler.
Lang lang. Ya, salam Bali, salam Bali.
Hacılar balığa basmayın hacılar.
They give them okay.
Ayo, salam Bali. Lihat sini.
People pa, excuse me.
Oke. Ini jangan videoin ya.
Ağacın budağı da enteresan. Ağaçlara etek giydirmişler. Tanrı'ya saygı olsun diye.
Biz hiç tarafa ayağımızı
Orada da Şivava mıydı?
Ağacın orada
Neydi onun adı? Öbürüne.
Vishnu, Brahma, Chihuahua.
Vishnu mu? Şivava mı? <laughs>
Chihuahua müzik.
Fark etmez. Adam buradan esinlenmiş demek ki.